Merhaba sevgili seyirciler, konuğumuz duayen gazeteci Sayın Fikret Bila bizlerle birlikte. Fikret Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Lale Hanım.
Teşekkür ederim size de. Ee, siyaseti konuşalım istiyorum doğal olarak. Şimdi e, yapılan anketler var. E, öte taraftan e, hem Millet İttifakı'nda hem Cumhur İttifakı'nda yaşanan gelişmeler var. En son bu Joe Biden olayı e, gündeme düştü biliyorsunuz. E, A K P yedi sekiz ay önce yapılan bu açıklamayla birlikte muhalefeti suçluyor. E, şimdi e, bunun yansıması nasıl olur? İsterseniz önce oradan başlayalım. Biden'ın açıklamaları niye e, şimdi gündeme getirildi?
Evet Lale Hanım, önce şunu söylemeliyim. Tabii Joe Biden'ın yaptığı açıklamalar e, haddini açıklam- aşan açıklamalar. Bir densizlik olarak görmek lazım. Çünkü başka bir ülkenin iç işlerine karışma mahiyetindedir. E, ve Biden'ın aday adayıyken yedi sekiz ay önce yaptığı bir açıklama bu. E, önce Amerika açısından bakmak gerekirse, tabii Amerika'da etkili lobiler var. Aday adaylarının önemsediği işte e, Musevi Yahudi lobisi var, e, Ermeni lobisi var, e, FETÖ lobisi var artık, P K K lobisi var. E, ve bu lobilerden işte Yahudi lobisi dediklerimiz de aslında e, sermaye olarak da Amerikan basınına hakimdirler. Onun için New York Times'ın desteğini almak, bu lobilerin desteğini almak bakımından da Türkiye aleyhine konuşmak e, bir taktik Amerika'da. O, o, o çerçeve içerisinde Biden'ın konuştuğunu düşünüyorum ben. Çünkü aday adayı e, o çevrelerin desteğini almak için Türkiye'ye karşı bir tavır koyması gerekiyor. Ama bu tavrı koyarken de e, dediğim gibi sınırları aşan bir konuşma yapmış. E, Türkiye'de e, kimin iktidar olacağını sanki A B D karar veriyormuş, e, Türk milletinin iradesi yokmuş gibi bir tavır gösteriyor ki e, bu tavrı aslında hem iktidarın hem de muhalefetin e, beraber tepki göstermesi gerekir. Gerçi muhalefet tepkisini gösterdi. İktidar e, Sayın Cumhurbaşkanı seviyesinde değil ama AK Parti sözcüleri seviyesinde e, tepki gösterdi. Burada yanlış olan şudur. Yani iktidarın Biden'ın sözlerinin hareketle kendine bir mağduriyet yaratıp e, bu mağduriyet üzerinden politika yapması ve bununla da yetinmeyip sanki A B D ile muhalefet bir işbirliği içindeymiş gibi gösterip muhalefeti e, işte darbeci gibi göstermek, e, Erdoğan'ı devirmek için yabancı güçlerle işbirliği halinde olmak gibi e, bir pozisyona sokmaya çalışıyor. Bu tabii yapay bir e, görüntü. Her şeyden önce bu tür bir yayın yapıldıysa bunu Türkiye'nin Amerika'daki diplomatik misyonlarının Dışişleri Bakanlığı'na bildirmiş olması ve Dışişleri Bakanlığı'nın da resmi tepki vermiş olması gerekir. Dışişlerine bildirildi mi bildirilmedi mi bunu bilmiyoruz ama Dışişlerinden veya hükümetin diğer kurumlarından resmi bir tepki ver, verilmediğini biliyoruz. Ancak yedi ay sonra e, gündeme getiriliyor bu ve ondan sonra da muhalefeti suçlayan bir iktidar görüyoruz. Oysa iktidarın önce kendini eleştirmesi lazım, öz eleştirisi yapması lazım. Niye şimdiye kadar bir tepki vermediğini açıklaması lazımken iktidar muhalefete soruyor siz niye tepki vermediniz diye. Dolayısıyla bunu iç politika malzemesi yapmaya çalıştığını görüyoruz. E, tıpkı Ayasofya gibi. Şimdi Biden'ın sözleri üzerinden işte Amerika bizi devirecek, dış güçler bizi devirmeye niyetliler gibi bir söylemle bir mağduriyet yarattığını görüyoruz. Ama dediğim gibi karşılığı olmayan bir söylem bu.
Evet. Ee, şimdi sizin son yazdığınız yazıda da aslında ayrıntılarıyla değerlendirmişsiniz bu konuyu ama e, şuna da geleceğim ben. E, şimdi iktidarın özellikle bu son dönemde e, pandemiyle birlikte düşen oy oranları vesaire ekonomik e, gelişmeler de var tabii. En önemli unsurlardan biri bu. E, bu işte özellikle dış politikayı, hani mağduriyet yaratma diyoruz ya, dış politikayı iç politikaya alet etme ve mağduriyet yaratma durumu var. İşte sınır ötesinde de biliyorsunuz birçok ülkede gelişmeler yaşanıyor. Dolayısıyla e, muhalefetin burada farklı bir dil geliştirmesi çok güç. E, yani tepki e, alacağı ortada. E, buradan yola çıkarak muhalefet nasıl hareket etmeli peki? Bir de iç siyasete yansıması var tabii.
Muhalefet iktidarın yöntemini biliyor, kullandığı taktiği biliyor ve bu konuda bir tecrübe kazandı ve artık iktidarın onu çekmek istediği alanlara gitmiyor muhalefet. O mindere çıkmıyor ve iktidarın hamleleri boşa çıkıyor. Bunun son somut örneği Ayasofya meselesidir. E, Ayasofya'nın açılışında muhalefetin tepki göstereceği ta- tahmin ediliyordu. İktidar böyle bir tahminle Ayasofya işini e, biraz gündemin en üst sırasına e, yükseltti. E, hatta Atatürk'e hakarete varacak kadar bir söylem kullandı. E, e, bu, bu söyleme karşı C H P cevap verdi ama AK Parti'nin beklediği gibi e, işte e, Ayasofya'nın açılışına karşı çıkmadı. Açacaksanız açın dedi. E, bir tepkisi olmadı. Bunun üzerine AK Parti'de C H P'yi dinsizlikle suçlayamadı. Dine karşı olmakla suçlayamadı. Camiye karşı olmakla suçlayamadı. Fatih Sultan Mehmet'e karşı olmakla suçlayamadı. Ve bu hamlesi aslında e, boşa çıktı ve gündemi bu yönü itibariyle tutmadı. Şimdi aynı yöntemi Biden'la ilgili olarak da uyguladığını biliyoruz. Aslında siyasi bir kimlik taşımayan AK Parti sözcüleri devlet memuru olmalarına rağmen e, C H P'ye ve diğer siyasilere siyasi yanıt vermekle meşguller ki bu bizim geleneğimizde olmadığı gibi hukukumuza da uygun değildir, mevzuata da uygun değildir. E, onlar da şimdi e, muhalefeti sıkıştırarak Biden'a cevap vermiyorlar, onun işbirliğinden memnunlar gibi sözler söylemeye başladılar. Oysa biz biliyoruz ki Sayın Kılıçdaroğlu'ndan başlayarak Sayın Fatih Öztürk ve diğer bütün C H P yöneticileri Biden'ın bu sözlerine gerekli cevabı gerekli sertlikle verdiler. E, C H P'nin böyle bir beklentisi yok, böyle bir ihtiyacı da yok. Aslında C H P'yi de hiçbir zaman A B D emperyalizmiyle işbirliği yapan parti olarak tanımlamanın imkanı da yok. Tarihi bunu tekzip eder, C H P'nin tarihi. Atatürk döneminde tekzip eder, İsmet İnönü döneminde tekzip eder, Ecevit, Baykal, Kılıçdaroğlu döneminde tekzip eder. Çünkü Amerika'nın hamlelerine karşı C H P'nin verdiği yanıtlar bellidir. Johnson mektubuna İsmet İnönü uçakları uçurarak cevap vermiştir. Yeni bir dünya kurulur, Türkiye yerini alır diye cevap vermiştir. Bülent Ecevit Amerika'ya ve İngiltere'ye rağmen Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştirmiştir. Deniz Baykal bir Mart iki bin üç tezkeresine direnerek ve onun meclisten geçirilmesini önleyerek Amerika'nın taleplerine karşı çıkmış ve eyleme geçerek e, bunu e, e, önlemiş bir C H P Genel Başkanı'dır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da on beş Temmuz'da gösterdiği tavrı biliyoruz. Demokrasiden yana bütün ağırlığıyla e, demokrasiden yana e, yer, yer almıştır, onu desteklemiştir. Yenikapı mitingine katılarak da e, daha sonra bunun istismar edileceğini bildiği halde demokratik tavrını göstermek bakımından Yenikapı e, mitingine gidip e, bütün siyasi partilerle bir birlik beraberlik görüntüsü vermiştir. C H P milletvekilleri yine Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla on beş Temmuz gecesi gece yarısı meclise gelip sabaha kadar bombalar altında meclisi savunmuşlardır. Dolayısıyla Amerika ile işbirliği yapmak, Amerikan başkanları veya başkan adaylarıyla bir olup Türkiye'de iç siyaset dizayn etmek gibi C H P'nin asla yapmadığı ve yapmayacağı eylemlerle suçlamaya çalışmak yine karşılık bulmayacaktır.
Evet. Ee, iktidar A K P e, bu anlamda çeşitli çareler deneyecektir. Oraya geleceğim ama ondan önce e, sizin bu sorunun e, karşılığında yaptığınız değerlendirmede işte Ayasofya vesaire, e, bununla ilgili yalnız kamuoyundan tepkiler de geldi. Daha e, sert açıklama yapılması gerekir muhalefet C H P tarafından diye. E, Cumhuriyet Halk Partisi ya da muhalefet başlığı altında değerlendirmek isterseniz bunu tolere edebilecek mi peki?
Evet, bu yönde eleştiriler aldı C H P Genel Merkezi ve Sayın Kılıçdaroğlu. Sayın Kılıçdaroğlu doğrudan bir tepki vermedi bu konuda Ayasofya'nın açılış günlerinde. Ama sonradan bir tepki ortaya koydu ama ben hatırlıyorum diğer sözcüler e, Diyanet İşleri Başkanı'na ağır eleştiriler yönelttiler.
Hı hı.
E, buna Faik Öztürk de dahil, diğer e, grup başkan vekilleri de dahil e, bir cevap verildi. Ama oradaki belki ince çizgi e, Tayyip Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun Ayasofya üzerinden tartışmasının e, AK Parti'nin bir planı olduğu düşüncesiyle e, buna ortam e, sağlamamayı e, düşündü Kılıçdaroğlu. Daha sonra bunu bu bir oyundu Ayasofya, biz bu oyuna gelmedik şeklinde açıklayarak e, kendi açısından bir savunma yaptı ama e, bana da ulaşan tepkiler arasında e, özellikle laiklik konusunda daha sert tepki verilmesini isteyen C H P'liler vardı.
Evet. Ee, peki şimdi gelelim e, iktidarın deneyeceği yöntemlere. E, son günlerde yine çok konuşulan konulardan biri de Sayın Bahçeli'nin e, İyi Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'e daveti vardı biliyorsunuz. Evine dön çağrısı vardı daha doğrusu. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu oldukça olumlu karşıladı. E, bu bir adımın başlangıcı olabilir mi? Yani şu yorumlar da yapılıyor. İşte iktidar Millet İttifakı'nı dağıtmaya çalışıyor. Dolayısıyla o anlamda atılmış bir adım olabilir mi? Bu davetin arkasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, elbette Sayın Erdoğan'ın olduğunu düşünüyorum. Öyle de yazmıştım. Nitekim de Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli'nin bu davetine sahip çıktı. Makul bulduğunu söyledi. Bir anlamda İyi Parti'yi Cumhur İttifakı'na davet etmiş oldu. Sayın Bahçeli'nin M H P davetinden sonra. Şimdi şu ortaya çıkıyor ki Cumhur İttifakı e, pozisyondan memnun değil. Seçimi kazanacağından emin değil. E, emin olsaydı Sayın Akşener'e böyle bir teklif götürmezlerdi. E, İyi, İyi Parti ve C H P'nin iskeletini oluşturduğu Millet İttifakı'nın e, nasıl başarılı olduğunu yerel seçimde gördüler. Şimdi genel seçime gitmeden önce bu ittifakı parçalamaya dönük hamleler yapıyorlar. E, ilk hamleleri bu ittifakın İyi Parti tabanında bir rahatsızlık yaratması için H D P P K K üzerinden yüklendiler C H P ve İyi Parti'ye. Ama Sayın Akşener e, bekledikleri gibi bir tepki vermedi. İyi Partiler de sağduyulu bir tavır gösterdikleri için böyle bir çatlama olmadı Millet İttifakı'nda. E, bunun yetersizliğini görünce bu kez doğrudan doğruya Meral Akşener'i davet ettiler ki e, burası biraz e, düşündürücü. Çünkü Sayın Akşener hakkında e, hem Sayın Erdoğan hem Sayın Bahçeli'nin çok ağır eleştirileri var. Yani Sayın e, Akşener bu süreçte e, davaya ihanet etmekle suçlandı. FETÖ'cü olmakla suçlandı. Hakkında FETÖ soruşturması açıldı. Dört yıldır bu dosya açık duruyor. E, bir, bir sürü kaldırılması zor hakaretlere maruz kaldı. E, ve M H P'le e, köprüler atıldı. Şimdi bu kadar sözü söyledikten sonra Sayın Akşener'i e, davet etmek büyük bir çelişki. İkinci Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı sıfatıyla Sayın Akşener'e e, cezaevine girebileceği yolunda e, e, tehdit sayılabilecek konuşmaları oldu. Yani bu, bu hanımefendinin kaçacak yeri de yok. Milletvekili de değil. E, bazıları şimdi içeride yatıyorlar, bunu düşün gibi e, oldukça sert sayılabilecek konuşmalar yaptı. Ve e, Sayın Akşener'i milli olmamakla, yerli olmakla, e, yabancı güçlerin oyuncağı olmakla suçladılar. Şimdi aynı e, Sayın Akşener ve İyi Parti birdenbire yerli ve milli oldu. Bu çok dikkat çekici bir politika değişikliği, bir kırılma noktası. Bu da Cumhur İttifakı'nın ne kadar zorda olduğunu gösteren bir gösterge olarak değerlendirilebilir.
Evet. Ee, şimdi bir başka e, tabloda konuşulan e, konulardan biri de son günlerde özellikle dillendirilmeye başlandı. E, muhalefet cephesinde başka bir sağ ittifakın oluşabileceği, işte İyi Parti, e, DEVA, Gelecek Partisi, Demokrat Parti, e, belki birkaç partinin daha içinde yer alacağı, e, C H P ile H D P yakınlaşması ya da son yerel seçimde e, adı konulmasa bile ama pratikte H D P'nin e, yerel seçimde verdiği destekten yola çıkarak böyle bir olasılık görüyor musunuz siz?
Evet, bu Ankara'da tartışılan bir konu. E, acaba İyi Parti, İyi Millet İttifakı'ndan ayrılıp da milliyetçi bir üçüncü ittifaka öncülük eder mi gibi düşünceler var. Şimdi Sayın Akşener'le Sayın Kılıçdaroğlu arasında çok özenli bir ilişki var. E, Millet İttifakı'nı çok özenle koruyorlar. E, ve bu tartışmalar yapıldığı sırada Sayın Akşener'in e, M H P'ye geri dönmesi davetinin yapılmasından sonra Sayın Akşener ve Sayın Kılıçdaroğlu İzmit'te beraber görüntü verdiler. İzmit Belediyesi'nin bir faaliyetine katıldılar. Orada hem birlikte görüntü verdiler hem de birbirlerini onore eden konuşmalar yaparak Millet İttifakı'nın sağlam bir şekilde yerinde durduğu mesajı verdiler. İyi Parti'nin e, Millet İttifakı'ndan ayrılması için gerçekten kaldıramayacağı, taşıyamayacağı bir siyasi gelişme olması lazım. E, örneğin C H P'nin H D P ile kurumsal olarak ittifaka yönelmesi halinde İyi Parti ayrılabilir Millet İttifakı'ndan, ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun böyle bir niyeti olmadığı gibi bu konuda İyi Parti'nin hassasiyetini çok iyi biliyor ve ona göre gayet temkinli davranıyor. Böyle bir gelişme olmadığı sürece İyi Parti'nin Millet İttifakı'ndan ayrılacağını düşünmüyorum ben. Sayın Akşener'den aldığımız mesajlarda böyle. Ama Sayın Akşener de Sayın Kılıçdaroğlu da Millet İttifakı'nın daha da genişlemesi gerektiğini, bunun bir demokrasi ittifakına, bir demokratlar ittifakına dönüşmesi istediklerini biliyoruz. Onun için sözünü ettiğiniz partilerin de Millet İttifakı içerisinde yer alması konusunda bir arzuları var. Böyle bir girişim ve girişimleri ve beklentileri var. Ama tabii böyle bir gelişme olur mu olmaz mı onu şimdiden tahmin etmek zor. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir sözünü anımsatmak lazım. E, demişti ki Deva Partisi'nin e, lideri de e, Gelecek Partisi'nin liderlerinin de yaptığı konuşmalara bakıyorum. E, hükümete dönük olarak bizim yaptığımız eleştirilerle örtüşüyor. Aynı eleştirileri yapıyoruz. Bir de amaç açısından bakıldığında da Türkiye'nin demokratik parlamenter sistemle yönetilmesi gerektiği konusunda e, Gelecek Partisi ve Deva Partisi de aynı çizgide. Bu zaten Millet İttifakı'nın temel amacı. Bu kadar çok e, amaç birliği ve eleştiri birliği olunca belki Deva ve Gelecek Partisi'nin de e, Millet İttifakı içerisinde yer alması e, bir olasılık olarak e, yerini koruyor diye düşünüyorum ben.
Evet. Ee, şimdi gelelim Sayın Kılıçdaroğlu'nun son yaptığı açıklamalara. Abdullah Gül'le ilgili e, tartışma hala sürüyor biliyorsunuz. C H P çevrelerinden e, çok büyük tepki var Abdullah Gül ismine. E, dolayısıyla e, Sayın Kılıçdaroğlu bu açıklamaların yanlış anlaşıldığını da ifade etti ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çıkaracağı Cumhurbaşkanı adayı belki hani erken ama bu tartışma konusu, onun için sormak istiyorum size. Ee, dışarıdan bir aday olabilir mi? C H P'nin içinden mi olmalı ki en çok tartışılan bu C H P'nin içinden bir aday çıkarılması noktasında, hatta Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olması e, daha çok rağbet görüyor. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, hatta Sayın Abdullah Gül olmazsa Sayın Babacan'ın ismi bile geçiyor.
Evet. E, doğru, Sayın Kılıçdaroğlu tabii deneyimli bir politikacı olarak manevra alanını geniş tutmak istiyor. Bu nedenle de kesin bir e, kanaat bildirmiyor. E, bu konu bize ulaşmadı. Bize böyle bir başvuru yapılmadı. Gündemimizde yok gibi bir açıklama yaptıktan sonra elbette Sayın Abdullah Gül'ün de aday olma hakkı vardır diye demokratik bir hak teslimiyeti gösterdi ama Abdullah Gül bizim adayımız değildir demedi. Daha çok bunu, bunu bekliyordu C H P'liler. Ben de onun bir taktik olarak söylendiği kanaatindeyim. Hem erken olduğu için kendine geniş bir alan bırakmaya çalışıyor Sayın Kılıçdaroğlu. Adaylık konusunda kendini bağlamıyor.
E, Abdullah Gül isminin de Cumhur İttifakı'nı rahatsız ettiğini, tedirgin ettiğini düşündüğü için de bu tedirginliğin sürmesini amaçlayarak konuşuyor diye hesaplıyorum. E, tabii reel politiğe bakarsak e, e, Millet İttifakı'nın e, yerel seçimlerde gösterdiği başarı aslında C H P'nin içinden adayların çıkarılması ve bu adayların aynı zamanda sağ seçmenden de oy alabilecek niteliklere sahip olmasıdır. E, C H P bu yöntemle e, büyük bir başarı elde, elde etti ve bunu hayata geçirdi. Ben yine Sayın Kılıçdaroğlu'nun aynı ölçülerle hareket edeceği kanaatindeyim. C H P'li bir aday olacaktır ama bu aday aynı zamanda e, sağ kesime, e, sağ kesimde bulunan mütedeyyin diye ifade ettiğimiz e, sağ seçmenden de oy alabilecek e, niteliklere sahip olacaktır. Bunu gözeteceğini zannediyorum. Dışarıdan bir aday bir seçim başarısından sonra çok uygun bir yöntem gibi durmuyor. Çünkü bir başarı sağlanmış. E, kendi içinden çıkarttığı adaylarla bu başarı sağlandığına göre e, genel seçimde de bunun denenmesi en makul yoldur, rasyonel yoldur. E, koskoca C H P'nin ana muhalefet partisinin C H P'li bir aday çıkarmamasına seçmenden daha büyük tepki gelebilir. Hatta Abdullah Gül veya benzeri bir siyasi aday gösterilirse o zaman ben Sayın Muharrem İnce'ye teveccühün daha fazla olacağı kanaatindeyim. C H P'den, C H P tabanından e, böyle bir adayı benimsemeyen e, seçmen kesimi Sayın İnce'ye yönelecektir ki Sayın İnce işin başında da e, bunu vurguladı. E, Tayyip Erdoğan eski arkadaşlar aday gösterilecekse e, ben buna C H P adayı, C H P iktidarı demem diyerek aslında genel merkezi bir anlamda baskılamış da oldu. Genel merkez Muharrem Bey'in bu çıkışıyla aslında partili birini aday göstermesi gerektiği konusunda e, bir anlamda zorlanmış oldu. Ben böyle bir tercihin kullanılacağını tahmin ediyorum. C H P'li bir adayın çıkacağını tahmin ediyorum Lale Hanım.
Ee, peki o zaman e, şimdi hazır söz Muharrem İnce'den açılmışken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir Muharrem İnce'nin e, işte attığı adım da tartışılıyor. Hatta yeni bir partinin daha çıkabileceği oradan söyleniyor. E, dolayısıyla iktidarın bu kadar yıpranmışken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde eski sisteme göre ana muhalefet partisi diyeceğim, ana muhalefet partisi e, iken e, bu tür e, çalışmalar, atılan adımlar zarar verir mi sizce?
Evet, tabii yani C H P'nin bölünmemesi lazım. Bir başarı üzerine genel seçime yöneleceği için bu modeli hırpalayacak, Millet İttifakı'nın veya C H P'nin tabanı zayıflatacak hareketlerden kaçınmak lazım. Ee, Sayın Muharrem İnce e, bir parti kurmayacağını şimdilik beyan etti. E, bir memleket hareketi başlatıyorum dedi. Bunu da sınırladı. Bin günlük bir hareket dedi. Bu bin gün zaten e, normal zamanda yapılırsa gelecek Cumhurbaşkanlığı seçimlerine e, tekabül ediyor. Ben Sayın İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığını hedefleyen bir hareket e, içerisinde olduğu kanaatindeyim. E, yani bir partileşmeye yönelmediğine göre e, bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda ön almaya çalıştığını düşünüyorum. Hem C H P'ye hem İYİ Parti'ye e, ben e, Millet İttifakı'nın adayı olabilirim. Adayı göstermezseniz ayrıca aday olurum gibi bir taktik izlediğini görüyoruz. E, şöyle bir durum var. Sayın Muharrem İnce C H P'den istifa etmedi. C H P de onu ihraç etmedi. E, Sayın Kılıçdaroğlu şimdilik böyle bir şey düşünmediklerini ifade etti. E, Sayın Muharrem İnce bir parti içi muhalefet de başlatmadığını söylüyor. Şimdi muhalif, muhalif, parti içi muhalif bir hareket başlatmıyor. C H P'nin dışında C H P'ye rakip olacak bir hareket başlatıyor. Ama aynı zamanda C H P üyeliği sürüyor. Bu biraz çelişkili bir durum. Etik açıdan da tartışılabilir bir durum. Ee, şöyle tahmin ediyorum Lale Hanım, biraz duyumlarım da o yönde. Sayın İnce dört Eylül'de Sivas'ta daha detaylı bir konuşma yapacağını söyledi.
Hı hı.
E, zannediyorum C H P Genel Merkezi Sayın İnce'nin dört Eylül'de yapacağı konuşmayı bekliyor. Eğer o konuşmayı e, partiye zarar veren bir konuşma, partiye zarar veren bir eylem olarak değerlendirirse parti disiplini bakımından bir ihraç mekanizmasını çalıştırabilir. Ama o seviyede görmezse e, bir ihraç eğilimi yok e, genel merkezde. Bunu tabii biraz Sayın İnce'nin kararı, biraz da yapacağı konuşma belirleyecek. Şimdi dört Eylül e, tarihi Sivas Kongresi'nin yıl dönümüdür. Ama C H P için çok özel bir anlamı vardır. Mustafa Kemal Atatürk dört Eylül'ü C H P'nin kuruluş kurultayı olarak görür. Onu birinci kurultay gibi değerlendirir. C H P'nin resmen kurulduğu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde mecliste yapılan grup toplantısını ikinci kurultay gibi değerlendirir. Buna dönük sözleri de vardır. Yani C H P'nin kuruluş kurultayına gidiyor Sayın İnce. dört Eylül'ü ve Sivas'ı tercih etmekle. O zaman C H P'ye muadil veya C H P nitelikli bir parti daha mı kurulacak sorusu akla geliyor. Verdiği mesaj budur. Atatürk'ün C H P'yi kurduğunu söylediği kurultayın yıl dönümünde bu konuşmasını yapacak. Böyle bir e, siyasi mesajı da var. E, Bundan C H P Genel Merkezi bir rahatsızlık duyabilir. Özellikle yapacağı konuşma da genel merkezin alacağı tavrı belirleyecektir.
Ee, yani dört Eylül belirleyici bir tarih olacak hem C H P hem Muharrem İnce için diyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi e, şu da yine merak edilen ve tartışılan bir konu. Ee, bir süredir bir erken ya da baskın seçim tartışmaları yapılıyor biliyorsunuz. Ee, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha aday olabilir mi e, tartışması da hukuki anlamda, anayasal anlamda tartışılıyor. E, gerçi Cumhurbaşkanlığı sistemine bakacak olursak her şey Cumhurbaşkanı Erdoğan elinde ama e, biz hukuk çerçevesinde değerlendirelim. Eğer erken seçim olmazsa normal koşullarda e, Recep Tayyip Erdoğan bir daha aday olma şansı yok. Ama e, böyle bir seçenekte bir erken ya da baskın seçimi değerlendirebilir. Üçüncü dönem Cumhurbaşkanlığı yapmak için bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii erken seçim hep gündemde. Ee, ülkenin ekonomik ve sosyal sorunları çok ağırlaştı. Özellikle pandemi döneminde işsizlik e, Rekor düzeye çıktı. Geleceğe dönük de ekonomik olarak pek e, umut verecek, ışık, ışık verecek bir gelişme yok. Bu şartlarda iktidarın seçime gitmesi, erken seçim kararı alması çok zor. Ancak bir sonraki dönemde veya yıllarda daha da ekonominin kötüye gideceğini tahmin ediyorlarsa, alacakları desteğin daha da azalacağını düşünüyorlarsa erken seçime gidebilirler veya baskın seçime gidebilirler. Ama bunun için iktidara bir e, e, başarı öyküsü lazım. Şu ana kadar e, sandığa gidecek e, bir başarı öyküsü de yok. Ekonomide yok, iç politikada yok, e, dış politikada da yok. E, eğer bu dış e, politika alanında işte Libya'da, Suriye'de bir kahramanlık öyküsü ortaya çıkarsa buna dayanarak e, milletin ekonomik durumu kötü olmasına rağmen milli duygularını kabartacak bir başarı öyküsü çıkarsa bunun üzerine bir erken seçim deneyebilirler ama şu anda öyle bir öykü de görünmüyor. Eski seçimlerde AK Parti'nin sürekli kullandığı ve başarılı olduğu bir mağduriyet e, söylemi ve o mağduriyeti yaratan egemen güce karşı da bir başkaldırı söylemini e, yenileyebilecekleri ortam da yok. Çünkü artık ortada e, örneğin e, bir türban yasağı yok. O konuda bir şikayet edebilecekleri bir durum yok. Örneğin e, ortada e, askeri vesayet olarak şikayet ettikleri, baş kaldırdıkları bir vesayet sistemi de yok. Bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nde böyle bir durum olmadığı gibi siyasi otoritenin tamamen kontrolünde bir kurum. Ee, yine dış işlerine yüklenip de monşerler üzerinden şikayet edecekleri bir konu yok. Çünkü dış işlerinde monşerler devre dışı kaldı. Ee, AK Parti'nin tercih ettiği meslekten gelmeyen e, kişiler dış işlerini yönetiyorlar. Yani sorumluluk yine hükümette. Eskiden medyaya yüklenirdi e, Sayın Erdoğan. E, medyada artık yüklenebileceği bir pozisyonda değil. E, yüzde doksan doksan beşini kendisi kontrol ediyor. Böyle bir medya gücü de yok. O güce karşı da bir isyan veya başkaldırı yapması mümkün değil. Bir mağduriyet kalmadı. on sekiz yıldır iktidarda artık ona yöneltecek soru bundan şikayet ediyorsan niye düzeltmedin, niye çözmedin sorusu olacaktır. E, tam aksine şikayet ettiği e, güç merkezi, mağduriyet yaratan güç merkezi artık iktidarın kendisi. Kendisi mağduriyet yaratıyor. Ona karşı şikayetler var. Dolayısıyla bu mağduriyet ve bir güce karşı çıkma yöntemini kullanacağı bir ortam da yok. Bu bakımdan erken seçim veya baskın seçim kararı almaları şu şartlarda dediğim gibi çok zor. Ancak olağanüstü bir başarı öyküsü yaşanırsa ona dayanarak belki seçimi deneyebilirler.
E, o ortamı yaratmaya çalışmak için uğraşıyorlardı diyebiliriz herhalde. Peki e, Sayın Bila, çok teşekkür ediyorum efendim değerli yorumlarınız için. Sağ olun.